Kızılcık Şerbeti videosuyla analiziyle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Bakalım yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Asude Hanım Ünal'lara karşı mücadele mi edecek? Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümlerde Asude Hanım ve Gökhan artık Ünal'ların e, iş yerinde geldiler ve tabii ki de oraya yerleşmeye kalkacaklar. Bakalım arkadaşlar Ünal'lar bu duruma ne karşılık verecek önümüzdeki bölümlerde? Tabii ki de Asude Hanım ve Ünal'lar arasında bir gerginlik bizleri bekliyor olacak. Peki Asude Hanım'ın amacını intikam almak mı? Ben tabii ki de Asude Hanım'ın e, değişik e, olayları olacağını düşünüyorum ve önümüzdeki bölümlerde Asude Hanım'ın ön planda yer alan bir isim olacağını düşünüyorum açıkçası. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Asude Hanım ve Ünal'lar arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye başaracak. İlk başta biliyorsunuz Asude Hanım işten başka bir şey düşünmüyordu ve Asude Hanım tabii ki de Kıvılcım'ı aslında gerçek kendi işi için aldı ama önümüzdeki bölümlerde farklı amaçlar için de kullanabileceğini düşünüyorum. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.